Evet arkadaşlar, hepsi buradan e, telefon aldık. E, Xiaomi Note dokuz Pro. E, şimdi yeni geldi. Açılışını yapıyoruz. Herhangi bir sıkıntı var mı diye kontrol edeceğiz. Sonra telefon açılışına başlayacağız. Çıkartalım. Güzel de paketlemişler bu arada. Evet. Oo, güzelmiş. Redmi Note dokuz Pro. Evet, herhangi bir çizik yok. Kenarda darbe almamış. Açılışa başlayabiliriz. Bismillahirrahmanirrahim. Burada Xiaomi Türkiye garanti belgesi duruyor. Şöyle açalım. Kutusu bayağı güzelmiş. Evet. İçinden neler çıktı bakalım. Mikro, e, ne bu? Mikro?
Kart çıkartırız diyorum.
Neyse işte. Evet, telefon, şarj aleti, başka bir şey çıkmadı. Bu kadar. Oo, telefon güzelmiş. Gerçekten güzelmiş. Yani. Evet, ilk açılışını yapıyoruz. Redmi Tablet Power. Gerçekten çok güzel yapmışlar. Kıvrımları, kenarları, köşeleri güzel. altmış dört megapikselmiş. Ee, hızlı şarjı var. Qualcomm Snapdragon yedi yüz yirmi G. Ekran boyutu altı nokta altmış yediymiş. Full H D. I P S ekran. Şöyle yapalım. Türkçe. Evet. Şunu bir çıkartalım da görelim ne olduğunu. Bu arkadan çıkıyor. Nasıl bir şey ya? Adamlar çok fena yapmış ya.
Ekrana zarar gelmesin diye. Tamam. Şöyle yapalım. Sim kart kontrol ediyor. Şu an sim kartı takmadık. Daha sonra takacağız. Kurulumunu yaptık. Ee, maillerini mail yükledik. Yani bir sıkıntı yok. Gayet güzel, akıcı bir telefon. E, şu anlık bir sıkıntı göremedik. Bazı uygulama içinde yüklü gelmiş. Bu kadar. Teşekkürler.